Herkese selam. Bugün Büyükçekmece tarafları çekebiliyor muyum abi? Abim izin verdiğine göre, abim izin verdiğine göre şu muhteşem çiçekleri size göstereceğim. İnanılmaz güzel çiçekler var. Aslına bakarsanız kuzenimle beraber yolculuk esnasında gördük burayı. O da anneciğine bir şeyler alayım dedi ve, ve şu anki şu gördüğünüz muazzam çiçeklere bakar mısınız? Allah'ım. Bazıları rengi solmuş ama genel itibariyle inanılmaz güzel çiçekler. Yeşillik gibisi var mı ya? Hakikaten yeşillik gibisi var mı? Doğanın kendi renkleri kadar güzel. Hiçbir renk grubu yok. Tamam, bilgisayarda vesaire yapılıyor. Boyanıyor, ediyor falan ama doğa ana bize gerçek güzellikleri gösteriyor sanki ha. Yüzlerce çeşit çiçek var burada. Değişik değişik. İnanılmaz. Kaktüsler. Aslına bakarsan çok faydalı tabii kaktüsler. Yani e, bilgisayar kenarlarına falan koyuyorlar ufak kaktüslerden. O da radyasyonu alıyor galiba. Öyle derlerdi. Bunlar vesaire. <laughs> Ha, şuradakiler çok güzelmiş yalnız. Hakikaten. Uuu. Çok ilginç. Çiçekler. Ve tabii çiçekler için saksılar. Kuzenle beraber çiçekçideyiz. Yan tarafta da ilginç şeyler var. Bunlar da saksıları falan galiba değil mi? Ha? Çok iyi değil mi ya? Çam ağaçları. Değişik değişik buralarda da. <laughs> Bu neymiş ya? Pepino. Pepino diye bir şey. Açıkça ben bilmiyorum. Ne demektir? Pepino. Pepino, Pepino. Allah'ım. Bu ne böyle? Abi Pepino ne? Ne demek?
Böyle meyve abi, kavun gibi tadı vardır.
Allah Allah. Bak abim dedi ki kavun gibi tadı var dedi Pepino'nun. Burada böyle biberler, domatesler. Wow. İnanılmaz güzel. Geniş bir bahçesi var buranın. Aha. Şurada da başka tip çiçekler var yine. Hmm. Bakar mısınız ya?
Yani böyle uzaktan baktığın zaman hepsi aynıymış gibi ama yanlarına gittiğin zaman, gittiğinizde her birinin ayrı bir e, güzelliği var. Bambaşkalar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım yarabbim ya. Çok iyi. Çok güzelmiş. Balkonlara falan asılmak için inanılmaz güzel. Şu mesela olay. Wow. Çiçek severler için muazzam güzel bir yer burası. Burada da ufak ufak budur ağaçlıklar var. İstanbul'da çok ciddi sıcaklık var. Yanıyoruz, yanıyoruz. Öyle denilebilir. Şu an yirmi sekiz Temmuz'dayız. Ama ağaçların yanına geldim mi ne oluyor? Gölgeler çıkıyor ve ağaçlar sizi koruyor. Bize hem oksijen veriyor hem e, aşırı sıcaklardan e, kurtarıyor diyebilirim. Çeşit çeşit ağaçlar. Buradan bir şey çıkıyormuş ve ben çok tırsıyormuşum tabii. <laughs> O biraz önce bahsettiğim ses tonundan bambaşka bir hale geliyormuş. Saçlar falan dağınık. Şapka takmışım normalde. Wow. Amazon ormanlarında dolaşırken başıma gelenlerle ilgili değişik bir video. Öyle de denebilir. <laughs> Nasıl?
Ormanda kayboldu.
Aynen aynen. Amazon ormanlarındayız. Yalnız efsane. Şuradaki çiçekleri gördün mü? Tam balkon için inanılmaz güzel, böyle bir torba içerisine koymuşlar çiçekleri. Ve sarkı işte şunlar. Süper. Şurada da var, burada da var. Şunlar nasıl güzel.
Çok güzeller ya.
Şunlara baksana. Ha? Efsane değil mi ya? Şuna dikkat et ama. Şunların güzelliğine bak ya. Şuradakilerin.
İnsan içi açılıyor.
Evet. Ne yapıyoruz? Alıyor muyuz bir şey?
Ha?
Şuna bakar mısın? Şunun güzelliğine.
Yok, istediğim burada yokmuş.
Ve Sibel.
Efendim?
Şunlara bayıldım ya.
Ya küçük.
Şunların renklerinin güzelliğine bakar mısın?
Alayım mı senin balkona?
Hangi balkona ben?
Evin balkonuna.
O, bunu neresine koyacağım bunu ben? Ha, tam yan tarafa. Ben gelirken alacağım biliyor musun bundan? Şarköy'de alsam şimdi olur olmaz. Yalnız şu çiçeğe de bayıldım. Yolculuğumuz bitiyor mu? Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Çiçeklerimizi gördük. İnanılmaz güzel çiçekler var burada. Muazzam güzel çiçekler. Çiçeklerimizi, ağaçlarımızı, yeşilliklerimizi koruyalım. Bol miktarda ağaç ekelim.
Değişik değişik şeyler. Bu kadar.